Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapıyoruz. Hemen başlayalım. Taş kağıt makasla başlayacağız. Kim ilk alacaksa slime jelini.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yes, ilk ben alıyorum ve pembeyi alacağım.
Arkadaşlar.
Çok güzel gözüküyor. Sen alabilirsin.
Ben şeyi alacağım arkadaşlar, bunu.
Mavi.
Hı hı.
Hadi bakalım. Dökelim o zaman.
Arkadaşlar ben çok dökmeyeceğim. Ablam hepsini döktü.
Evet. Bunları da kaldıralım, düştü. Bir tane daha katabiliriz. Hepsini katsaydın. Ben yine bir tane daha pembe alacağım.
Ben şey alayım. Böyle bunu yine alayım.
Çok güzel gözüküyor ama. Bakın arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Pembiş pembiş.
Arkadaşlar böyle böyle olsun dedim.
Neden ki hepsini dökseydim? Şimdi tıraş köpüğü için yapabiliriz.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır. Hayır.
Tıraş köpüğü.
Yeter bence. Yeter yeter.
Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya.
Ben de biraz dökebilir miyim?
Ben tamam.
Biraz dökeyim mi?
Ben de o zaman şunu bir yapayım.
Bu kadar yeterli. Şöyle yapayım. Şimdi
Tamam, bu kadar.
şampuan arkadaşlar. Gel bakalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yes, ben aldım.
Öf ya.
Kremi de sen alırsın. Artık. Yeterli kadar.
Ben de biraz yapabilir miyim?
Tamam, dök birazcık. Sen bence bu slime jelinin hepsini dök.
Şuradan açıyor. Neden ki?
Tamam, yeterli.
Bence dökeyim. Evet.
Dök hemen hepsini.
Hadi bakalım. Şimdi kremimiz var arkadaşlar. Tamam mı?
Şunu da yapayım.
En son dökebilirsin onu.
Neyse.
Gel. Krem için yapıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Taş, kağıt, makas. Hayır, krem. Gitti krem.
Açayım ya.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada simimiz var.
Çok dökmeyeceğim ben.
Simimiz için <laughs> yarışacağız.
Sim.
Gel. Taş, kağıt, makas. Yes, ben alıyorum.
Arkadaşlar. Ha, neyse. Ben öbürsünü koyayım şuna. Taş koymayacağım.
Oo, çok güzel.
Abla ben de biraz dökebilir miyim burada?
Hayır.
Ya ama abla.
Bakın. Çok güzel. Ama yine de biraz dökebilirim kardeşim sonuçta. Ama içinde kaldı. Tamam.
Tamam bu kadar yeter.
Şimdi. Evet arkadaşlar. Biraz boraksımızı katacağız.
Ama arkadaşlar benimki güzel oldu ama. Ablamki de benimki de.
Evet arkadaşlar, biz o zaman slime'ımızı yapıp gelelim.
Arkadaşlar bir bakar mısınız benimkine? Çok güzel olmadı mı? Ablamki de güzel oldu.
O zaman hadi yapıp gelelim biz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaptık ve geldik. Gerçekten çok güzel oldu slime'larımız.
Evet.
İlk etapta arkadaşlar elimize birazcık boraks dökeceğiz, yoksa yapışıyor.
Hı hı. Abla bana da diyor.
Yani tamamdır.
Tamam.
Elimizin her tarafına sürüyoruz. Şimdi kaşığımızı çıkartalım. Tamamdır. Şöyle bunu katayım. Biraz arkadaşlar oynayacağız. O zaman evet arkadaşlar slime'larımızı yaptık.
Hı hı. Evet öyle.
Çok güzel oldu.
Evet.
Benimki pembenin bir o bir.
Ben bir paraşüt yapmayı deneyeceğim. Hiç yapmadık.
Hadi bakalım.
Olmadı ama. Arkadaşlar olmadı neyse.
Sesleri dinleyin, çok güzel. O zaman tutalım.
Ohohoho. Abla çek sen kendinkini, ben de yapacağım.
Çok güzel bir paraşüt yaptım.
Şimdi yap az önce yap az önce yaptık arkadaşlar. Elimize alıştırdık. Ama şey koptu. Arkadaşlar ben yeniden yapmayı bir deneyeyim.
O kadar küçük olmaz ki. Gel ikimiz ucundan tutup yapalım. Hadi o zaman.
Benimkinden ilk başlayalım.
Ben şöyle kenara geçeyim. Slime şu köşede kalsın.
Sen şuradan tut abla. Ama
Aa, dur. Dur.
abla şurada da biraz kaldı.
Tut ucundan. Tut bakalım. Üç. Aa.
Arkadaşlar olmaz benimkinde. Yine yapalım. Bunu da alalım.
Tut bakalım.
Al fokus.
İki, üç. Oo.
Woohoo!
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar güzel oldu. Şimdi ablamınkinden yapalım.
Benim de hep mavi kaldı. Elim hep yapıştı. Aa, çok güzel ama seninki de. Sıra şimdi.
Abla seninki yapıştı.
Bir şey olmaz. Şimdi seninkini şöyle kenara katalım. Benimkini sıra.
Dur dur oradan yapışır bence. Yapışır.
Benimki de çok güzel pembenin bir tonu oldu.
Benimki bebek mavisi oldu arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Oo.
Oo, arkadaşlar ablamınki büyük oldu, masayı kaplıyordu. Ablamınki beni kapladı resmen benim elim.
Arkadaşlar bir, bir balon yaptım. Şimdi sesleri dinleyebilirsiniz.
Ben şimdi yapmayı deneyeyim. Az önce yapamadım arkadaşlar.
Çok güzel sesler çıkıyor. Oo.
Arkadaşlar şimdi benim oldu.
Bir paraşüt daha geliyor. Olmadı bu seferki.
Arkadaş, arkadaşlar yıldırdı benimki. Şimdi birazdan seslerini duyacaksınız.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Hani unutmayın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.